Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Mardin'imizin asayiş ve güvenliğini değerlendirmek üzere sizlerle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Asayiş ve güvenlik verilerini titizlikle değerlendirerek suç oranlarını azaltmak, huzur ve güven ortamını kalıcı hale getirerek vatandaşlarımızın yaşam kalitesini yükseltmek temel hedefimizdir. Oluşturduğumuz güven ortamının devamını sağlamak için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz. Güvenlik kuvvetlerimiz gayretli çalışıp Mardinli hemşehrilerimizle iletişim ve işbirliği içerisinde teknolojik imkanları da aktif bir şekilde kullanarak suç ve suçluyla mücadelede büyük başarılar sağlamaktadır. Değerli basın mensupları, kıymetli Mardin hemşehrilerimiz. Vatandaşlarımızın huzur ve güven içerisinde yaşamlarını sürdürebilmeleri için her türlü terör tehdidini bertaraf ederek aziz milletimizin birlik ve beraberliğine kasteden terör örgütlerine karşı kararlı mücadelemizi sürdürmek ana hedefimizdir. Bu doğrultuda Eylül ayında Mardin'de terör örgütlerine yönelik düzenlenen 4 operasyonda gözaltına alınan 4 şahıs adli mercilere teslim edilmiştir. Terörle mücadeleyle birlikte organize suç çetelerine yönelik operasyonlarımız da kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda ilimizde 4 operasyon düzenlenmiş olup 5 kişi hakkında yasal işlem yapılmıştır. İlimiz genelinde terör, asayiş, organize suçlar ile huzur ve güven uygulamalarında değişik özellik ve çapta 89 silah ile 4859 muhtelif mühimmat ele geçirilmiştir. Suriye sınır hattında yer alan ilimizde ülkemize yasa dışı yollarla girmeye çalışan şahıslara karşı gerekli önlemler alınmakta ve denetimler aralıksız devam etmektedir. Eylül ayı içerisinde Suriye'den ülkemize yasa dışı yollarla geçmeye teşebbüs eden 80 şahıs hudut birliklerimiz tarafından hudut hattı ötesinde engellenmiştir. Sınırı geçmeye teşebbüs eden bir şahıs yakalanarak güvenlik güçlerimize teslim edilmiş, şahsın yapılan sorgusunda terör örgütleriyle irtibatlı olduğu tespit edilerek adli mercilere sevk edilmiştir. Kıymetli basın mensupları, kıymetli Mardinli hemşehrilerimiz. Bağımlılıkla mücadeledeki çalışmalarımızda hassasiyetle devam ettirmekteyiz. Bir taraftan kolluk kuvvetlerimiz ilimize uyuşturucu madde girişini engellerken, diğer taraftan uyuşturucu madde kullanımının önlenmesi maksadıyla vatandaşlarımıza yönelik bilinçlendirme faaliyetlerini de sürdürmekteyiz. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında ilimizde Eylül ayı içerisinde toplam 156 operasyon düzenlenmiştir. Bu operasyonlarda toplam 205 şahsa işlem yapılmıştır.
İşlem yapıldıktan sonra gözaltına alınan 31 şahıstan 22'si tutuklanmıştır. Kaçakçılıkla mücadele kapsamında ilimizde Eylül ayı içerisinde 76 operasyon düzenlenmiş olup bu operasyonlar kapsamında 105 kişi hakkında yasal işlem yapılmıştır. Huzur ve güven uygulamaları kapsamında Eylül ayı içerisinde aranan toplam 436 kişi ilimizde güvenlik güçlerimiz tarafından yakalanmış ve adli mercilere teslim edilmiştir. Ayrıca terör, ödeme sistemleri ve bilişim suçlarıyla mücadele, yasa dışı bahis, kumar ve suç gelirleriyle mücadele başta olmak üzere ilimiz genelinde siber suçlar kapsamında iki operasyon yapılmış, bu operasyonlarda gözaltına alınan iki kişi adli mercilere sevk edilmiştir. Kıymetli hemşehrilerimiz, kıymetli basın mensuplarımız. Trafik kazalarının başlıca nedenleri arasında aşırı hız ilk sırada gelmektedir. Yaralanma ve ölümlü trafik kazalarını en aza indirme konusunda trafik kurallarına uyulması hayati önem taşımaktadır. Bu amaçla aşırı hız, alkollü araç kullanımı, sürüş sırasında cep telefonu kullanarak sürücünün dikkatinin dağılması, kırmızı ışık ihlalleri, trafik işaret ve işaretçilerine uyulmaması, emniyet kemerlerinin kullanılmaması maalesef acı sonuçlara neden olmaktadır. Eğitim ve öğretim döneminin başlamasıyla birlikte trafik ekiplerimiz tarafından yapılan denetimler kapsamında Eylül ayı içerisinde 4089 okul servisi olmak üzere toplam 131.280 araç denetlenmiştir. Sizlerin aracılığıyla tüm vatandaşlarımızdan trafik kurallarına uymaları konusunda hassasiyet göstermelerini bir kez daha önemli rica ediyoruz.